Bursa'da sempozyumda konuşan ve bilimsel gerçeklerle bağdaşmayan iddialarla kanseri yendiğini iddia eden şahısla ilgili Bursa Tabip Odası'ndan açıklama geldi.
Söz konusu kişinin konuşmasında kemik iliği kanserinden standart onkolojik tedavileri reddederek yalnızca dört ay içinde iyileştiğini ileri sürdüğü görülmektedir. Bu iddialar kanıta dayalı tıp ilkeleriyle uyuşmamaktadır. Kenevire ilişkin mevzuat tartışmalarının gündemde olduğu bu dönemde bilimsel dayanağı olmayan bu kişisel konuşmanın profesör etiketiyle sunulması son derece kaygı vericidir. Bilimsel tedavilerin yerini alabilecek herhangi bir yaklaşım bulunmamaktadır. Zira tıbbın alternatifi yoktur.
Doktor Ferda Firdin, iddiaların özellikle tedavisi devam eden kanser hastaları için çok riskli ve yanlış yönlendirme tehlikesi taşıdığına dikkat çekti.
Kendisini onkolog ve profesör doktor olarak tanıtan kişinin yakalandığını ileri sürdüğü hastalığın tıbbi adını ve temel klinik özelliklerini dahi doğru biçimde ifade edememesi, hastalığı sırasında uyguladığını iddia ettiği bilim dışı yöntemi sonradan bir başarı öyküsü ve dolaylı tedavi söylemi eşliğinde kamuoyuna sunması halk sağlığı açısından tehlikelidir. Kanser gibi toplumda yüksek kaygı yaratan hastalıklara ilişkin kişisel anlatılara, anlatılara dayalı ve umut tacirliğine varabilecek söylemlerin dolaşıma sokulması, halen tedavisi süren hastaları yanlış yönlendirme ve sağlıklarını ciddi biçimde tehlikeye atma riski taşımaktadır. Bu tür beyanların yol açabileceği zararlar yalnızca bireysel değil, aynı zamanda toplumsal düzeydedir.
Hakkında suç duyurusunda bulunulan şahsın bazı belgelerinin de sahte olduğu ifade edildi.
Bursa Tabip Odası olarak halk sağlığını yanıltıcı nitelikte beyanlar nedeniyle ilgili kişi hakkında yetkili mercilere başvuruda bulunulmuştur. Berlin Tabip Odası tarafından tarafımıza iletilen resmi yanıtta kamuoyuna sunulan ve Berlin Tabip Odası tarafından düzenlendiği iddia edilen belgelerden birinin kendileri tarafından düzenlenmediğini ve sahte olduğunu, ayrıca ilgili kişinin Berlin Tabip Odası'na hiçbir zaman üye olmadığını açıkça belirtmiştir. İlgili kişinin hekimlik statüsü, akademik ünvanı ve bilimsel yetkinliğine ilişkin iddialarının resmi ve doğrulanabilir kayıtlarla desteklenmemesi, ulusal ve uluslararası hakemli bilimsel dergilerde izlenebilir herhangi bir akademik yayınının bulunmaması, ORCID numarasının bilinmemesi ve akademi üretimin, akademik üretime dair şeffaf bir geçmiş sunamaması, bu kişisel açıklamaların güvenilirliğini daha da sekteye uğratmaktadır.